Arkadaşlar bugün Mobile Legends videosu çekelim bakalım. Demişsiniz yorumlarda Mobile Legends nerede kaldı? Çekmiyorum falan. Az çekelim biraz. Şuradan Wi-Fi kapat. 2 dakika. Mesajlar mesajlar hayranlarımdan. Hadi be. Hadi kaleye. Hadi girirsin. Girebilirsin. Başarabilirsin bunu. Senan Nur kimmiş ya? Öf, hadi be. Ceza mı yedim ki? Ha, ceza yememişim. Silvana. 4 gün önce AFK mı? Klasik girelim mi bakalım. Zest'le önce yani videolar attım, o yüzden Zest kullanmayacağım.
Gamzelerim. Gamzelerim çok seksi.
82 mi kredi puanı?
Gamze gamze.
Nasıl ya? Arkadaşlar ne alsak ya? Gatotkaca mı? Dyrroth mu? Dyrroth'la sizle hiç yapmadık ya. Ama Gatot'la da yapmadık. Dyrroth alsam Link çalar.
Ne istersem onu yap.
Gatot daha iyi oynuyor.
Muscle of iron, bones of steel.
Nişancı yok ya. Nişancı sıkıntı. Adamlar 3 tane nişancı olsa bizi yakarlar, yerler, bitirirler. Arkadaşlar Gatotkaca. Arkadaki şey şapka gibi var ya, süper. Kütahya yarın 26 derece. Kütahya. Hanzo. Hanzo'ya tamam iyi ya. Hanzo ile Balmond Thomas alabilirim. İnşallah skill'leri değişti. Ana eyvah. İnfaz almışım.
Yeteneği infaz almışım ya. Ay infaz almamışım, misilleme almışım. İnfaz nerede?
Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Kötü oldu ya. Misillemeyi kullanamıyorum ben. De.
Smash them!
Kullanmaya çalışırız bakalım.
All troops deployed!
Az. Arkadaşlar şimdi şöyle bir videoda şuna yardım edelim şimdi ölürse yardım etsene. Rica ederim diyorum.
We are unity in diversity. On Telolet On!
Ha gali ha. Neyini çalacağını? Ha gel gel, yemez değil mi?
No pain, no gain.
Onu bari bana bak, bana bırak. Bari orada bir tutsaydı.
I am legend.
Smurf. Ya bak seni bak.
Muscle of iron, bones of steel.
Linç ederim çocuk. Bir infaz olsa var ya alırım da.
First blood! An enemy has been slain!
Alamadım mı? Alamadım mı?
An enemy has been slain!
Aha alırsın ben abi. Alırsın izin
Legend never surrender.
You have slain an enemy!
<laughs>
An ally has been slain.
No pain, no gain.
Doktayn doktayn. Ben bunu ablemin de yanlış aldım. Büyü aldım ya.
I am legend.
Gel gel Balmond'a sen. Kendini herhalde şöyle bir yenilmez gibi bir şey sandım. Saldır gali.
Launch attack!
Hayvan keseceğine de saldır da bir kulübe mulübe gitmesin.
We are unity in diversity.
Anam anam abi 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 abi. Ya abi bizim takıma baksana ya.
Request backup!
La gelsenize.
Telolet On!
Şu an kayıp mı ya?
Muscle of iron,
Request backup!
Abi tek kişi zannettim, ne yapayım?
bones of steel.
Request backup!
La geleceğim mi artık?
Turtle resurrecting soon.
Tamam onu da ben aldım.
Surrender.
Ya siz hayırdır ya.
An enemy has You have been slain.
Öl gali.
You have slain an enemy.
Abi Hanzo'ya bak sen kaç defa ölmüş?
Iron, bones of steel.
Bir. Abi karakteri oynamayı bilmiyorsan niye alıyorsun ya? Gelmiyor ki bana bak bak. Bak bak orada ölecek. Bak bak. Adam bir kuleye girse orada öldün sen. Neyin dalgası?
The enemy has slain the turtle.
Aa. Aa. Toplan gari.
Request backup.
Never surrender.
Toplan gari toplan.
You have been slain.
Ya toplan. Takım siz gerizekalı özürlü spastik misiniz? Toplan diyorum size gerizekalı. Videodayım amına koyayım ya. Toplanın diyorum size, toplanın. Gerizekalılar. Bir fanı mallık yapar.
I am legend.
Bir diğerleri gelmez.
Our turret has been destroyed. Our turret is under attack.
La videomu kötü ediyorlar ya. İki kere ölmek nedir ya? Vallahi oynamayı bilmiyorsunuz bari deyin o baştan. Allah Allah. Biliyormuş gibi dalıp duruyorsunuz.
Om Telolet Om.
Ben var ya seni yaktım bir sefer, yaktım seni.
An ally has been slain.
Seni yaktım bir sefer. Sen neredesin?
Our turret has been destroyed.
Hanzo.
An enemy has been slain.
Belki öldün en sonunda. 8 seviyesi.
Request backup.
Toplanın galiba buraya ya. Ben tek başıma nasıl almamı bekliyorsun ya?
No pain, no gain.
Request backup.
Abi toplanın galiba.
We are unity in diversity.
Ya daha yeni mi gidiyorsun sen oraya?
Om Telolet Om.
Ne oluyor?
You have been slain.
Ya. Mal takım. Toplansanıza adamlar. 4 kişi dalıyor.
Turtle resurrecting soon.
Legends never surrender.
An enemy has been slain.
Ha. Allah'ım yarabbim. Bir oyun oynattırmıyorlar ya. Bir video çektirtmiyorlar ya.
An enemy has been slain.
Herkes kalıyorlar ya.
An ally has been slain.
Oynayamıyor. Onu bile yapamıyorlar yani, o kadar kötü bir takım.
No pain, no gain.
Aha sen şimdi elimize düşmedin mi? Sen şimdi elimize düşmedin mi?
I am
You have slain an enemy. An enemy has been slain.
Of. Of.
Muscle of iron, bones of steel. We are unity in diversity.
Misilleme adamlar arasında darken şey yapacaksın galiba.
I am legend.
Bilmiyoruz ki. Işınlanamadı bu da bir ya 2 saattir.
Muscle of iron, bones of steel.
Hani oradaki adamı alamıyorsan daha gelmesen oynama, oyunu bırak ya. Lunox lan karşındaki Lunox lan. Sen Fanny'sin yani, Fanny bir de. Ve normal kısa giden bir karakter değil.
The enemy has slain the turtle.
Fanny'sin sen, Fanny. Yuh vallahi yuh ya. Git oynamaya bırak ya sen.
We are unity in diversity.
Ally has been. Your team destroyed a turret.
Bak sen buraya azıcık daha gel bak. Ben seni burada ne yapıyorum bak.
No pain, no gain.
An enemy has been slain.
On Telolet on. Legends never surrender.
Request backup.
On Telolet on.
You have our turret is under attack.
Legends never surrender.
<laughs> Öldüremeyin gali. Minyonlara bak ya.
Muscle of iron, bones of steel.
An ally has been slain.
Bu ne ya? Sat gitsin ya.
Killing spree.
Fanny'nin yanına gitsenize, mal mısınız çocuklar siz?
Our turret is under attack.
Adam orada öpecekler.
Enemy killing spree.
Görüyorsunuz bir de gitmiyorsunuz ya. Ne ara ışınlandın sen ya. Link alamazsın onu orada. Hanzo var.
Lord resurrecting soon.
Hanzo seni orada yer ya.
An ally has been slain.
Bizim Hanzo ne yapıyor?
I am legend.
Hayır, öldüren olmamış ki bunu ya. Baksana nasıl hızlı gidiyor. Nasıl hızlanıyor ya.
We are unity in diversity.
Our turret has been destroyed.
Bizim adamlar böyle mal olunca normal tabii ya.
No pain, no gain.
Our turret is under attack.
I am legend.
Launch attack. An enemy has been slain. Shut down.
No pain, no gain.
Your team destroyed a turret. An enemy has been slain.
Tamam hasardı bence.
An ally has been slain. Enemy double kill. Your team destroyed a turret.
Burayı alabildim mi, alamadım mı?
Enemy has been slain.
Aldım tamam. Lord'a git Lord'a. Ya bir git ya.
Om Telolet Om!
Request backup.
Muscle of iron, bones of steel.
Request backup.
We are unity in diversity.
Baksana canını biçim ya.
Legends never surrender.
Daha yeni aklına geliyor ben saldırırken neredeydi aklın senin ya?
Launch attack. An enemy has been slain.
I am legend.
Ally has been slain. Killing spree. Your team destroyed a turret.
Ya piç.
Double kill.
Ha. Bir an çaldı zannettim ya. Oradan giriyor araya. Sana ne ya? Ben orada alıyorum ikisini işte. Sen neye geldin? La bir git be. İkide bir tam videodayım, nasılsınız? Tamam. Ay yeni bir problem var. Arkadaşlar işte bugünkü videomuz da böyleymiş. Bu kadar. Allah'a emanet olun, sizi seviyorum. Abone olmayı unutmayınız. Lütfen.